Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir hırka örneğiyle sizlerin karşısına geldim. Ben bu hırkam için 4 tane renk kullandım. İpim koton. Bu şekilde koton ip kullandım. Siz de koton ipten yaparsanız daha güzel olur. Farklı ipler de kullanabilirsiniz. Tığım da 3 milimetrik tığ kullandım. Kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız beni sevindirmiş olursunuz. Şimdi kazağımızın yapılışına geçelim. Burada sizler için kazağımın, yani önü açıkta kapalı olarak da şimdi buraya düğme dikeceğiz. Kapalı olarak da giyebilirsiniz. Bunun yarısını sizin için çalıştım. Diğer yarısını da sizlere anlatacağım. Birlikte kesme işlemini, kolunu, ölçülerini vereceğim. Birlikte yapacağız. Şimdi biz burada önü için, şuradan önü için bir miktar zincir çekeceksiniz. Ben zincirin sayısını size vermeyeceğim. Siz biraz fazla çekin. Sonra örgünüzü yaptıktan sonra sayısını vereceğim. Oradan fazla kalan zincirinizi sökerek çıkartacaksınız. Şimdi bu ön için şuradan ikili trabzan, 3 tane ikili trabzandan ön için 18 tane. 18 tane yapacaksınız. 18'in üstüne kurulumunu yapacaksınız. Şimdi burada arka içinde 2 kat olacak. 18'de 36 tane, 36 tane üçlü ikili trabzan yan yana yapacağız. Bu şekilde. Şimdi bunu nasıl öreceksiniz onu da size biraz sonra göstereceğim. Bunu buradan önünü bunun altına kadar, kolunun altına kadar burada şimdi bu ikili, üçlü ikili trabzan, bundan sonraki ikili trabzan, üçlü ikili trabzan, bu o ikinci sırası. Bir tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan olarak örülecek. Şimdi burada biz ölçümüzü şu ikili trabzan üzerinden sayacağız. Üçlüyü saymayacağız. İkili trabzan, üçlü ikili trabzanı 14 tane olacak. Yani bunu şuradan 2, 3, 4 ya şey olarak sayacaksınız. Şu ikili trabzanları sayacaksınız. 14 tane kolun altına kadar gelecek. Kolun altına kadar 14 tane. Kolun altından sonra ip değişikliği yapacağız. Rengimiz yeşil rengimizden şu ikili, üçlü ikili trabzandan itibaren 9 tane olacak. 9 tane buraya kadar olacak. Bu şekilde örüyüp hazırlayacaksınız. Şimdi burada yeşili ördüğümüz zaman şuradan yaka keseceğiz. Yakayı kadar da olan mesafe şurada ikili trabzandan itibaren sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 5 tane yapıp yakamızı keseceğiz. Kesme işlemini de şimdi buraya kadar yapacaksınız. Bundan sonra Kesme işlemlerini birlikte yapacağız yaka için. Şimdi bunu böyle hazırlayalım. Arkayı da 36 tane ikili trabzan zincirimizi fazla çekelim. Üstüne 36 tane ikili trabzan yapacağız. Burada cebimiz içinde zincirimizi çekiyoruz. 8 tane üçlü ikili trabzan cep için. Buradan bu şekilde şuradan itibaren koyacağız. Buradan da 1, 2, 3 tane sayacağız. İkili trabzanın yanından itibaren koyacağız. Üstüne dikeceğiz. Bu cebimizin kapağı için buna da bunun içinde aynen zincirimizi çekeceğiz. 8 tane de buna başlayacağız. Üçlü ikili trabzandan. Bunun da 3 tane olacak. 1, 2, 3 tane. Bu şekilde hazırlayıp bir üstüne koyacağız bunu da. Şuradaki bir üste yerleştireceğiz. Buraya yerleştirip dikeceğiz. Şimdi bunları bu şekilde hazırlayın. Arkasını örün. Ön taraflarını da bu gösterdiğim şekilde verdiğim ölçülerde hazırlayın. Şimdi ben burada sizler nasıl öreceksiniz onu da bir parça sizlere yaparak göstereceğim. Şurada göstereyim. Bir miktar zincir çekeceğiz. Şuradan 1, 2 tane atlıyoruz. Üçüncünün içerisine ikili trabzan. Hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan. Yanı da sayıyoruz, 3 tane oldu. Bir tane çekiyoruz. Şuradan itibaren 1, 2 tane bırakıp üçüncüye ikili trabzan. Tekrar bir yanına ikili trabzan, bir yanına ikili trabzan. Bir tane çekiyoruz. Buradan 1, 2 tane atlayıp üçüncüye ikili trabzan. Tekrar ikili trabzan, ikili trabzan. Bir tane çekiyoruz. 1, 2 tane atlayıp ikili trabzan, tekrar ikili trabzan, İkili trabzan. Şimdi burada ikinci sıraya geçince 1, 2, 3, 4 tane çekiyoruz. İpimizi 1, 2 tane ipimizi tığımıza doladık. Tekrar boşluğun içerisine 1, 2, 3 defa da çekiyoruz. Tekrar 2 tane, 1, 2, 3 tane. Tekrar 2 tane, 1, 2, 3 tane. Buraya bir tane çekiyoruz. Tekrar ipimizi doladık. Bir sonraki boşluğun içerisine tekrar 1, 2, 3 tane. Bu şekilde üçlü trabzan. Bir tane çekiyoruz. Tekrar bir tane daha yapıyoruz. 3 tane oldu. Buraya bir tane çekiyoruz. Hemen şu başa batıp dönüyoruz. Bu sefer 1, 2 tane battık. Hemen yandakinin içine ikili trabzan. 3 tane oldu. Bir tane çekiyoruz. Bir sonrakinin içine bu şekilde. Bu şekilde yaparak verdiğim ölçülerde önü arkayı hazırlayın. Şurada içinden dikin. Omuzdan da dikin. Döndürüp dikin. Ama önü arkayı tam hazırlayın. Yakayı yapacağız. Arkayı tam hazırlayın, bitirin. 9 sıra. Buradan itibaren 9 tane de krem rengi olacak. 14 tane yeşil olacak. 9 tane de buradan krem rengi olacak. Arkayı tam yapın, bitirin. Bunu da buraya kadar 14 tane olacak. Buradan buraya 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak. 5 tane yapın. Buradan gelin yakada nasıl keseceksiniz yakayı onu göstereceğim. Ceplerini de hazırlayın. Tekrar bir araya gelelim. Burada yakamızı keserken burada örgümüzü ördük. Buradan gidip geldiğimiz zaman tam geliyor. Buradan 3 tane bırakıyoruz. 3 tane İkili trabzan buradan bırakıyoruz. Buradan geri dönüyoruz. Buradan tam geliyor. Şimdi bu diğer tarafımızda tam gelmiyor. Buraya kadar geliyoruz. Buradan 3 tane bırakmamız gerekiyor. Burada tam gelmiyor. Şimdi biz burada ipimizi kesiyoruz. Buradan ipimizi kesiyoruz. Bırakıyoruz. Buradan 1, 2, 3 şuradan başlıyoruz. Buradan arkayı döndürüyoruz. Şuradan. Buradan 1, 2, 2, 1, 2, 3 tane bıraktık. Buradan itibaren sabitledik. 3 tane çekiyoruz. Devam ediyoruz. Bu şekilde. Burada bir tane çektik. Şimdi bunu sona kadar bu şekilde gidelim. Dönüp gelince bir daha buradan tekrar dönüşünü göstereyim. Onun için yapın, bir daha gelelim. Bu baştan tekrar geriye dönüp gel. İkili trabzan yaptık. Burada 3 tane çekiyoruz. Arkayı döndürüp şu şekilde arkayı döndürüyoruz. İpimizi aldık. İki defa da çekiyoruz. Bir tane çektik zincirimizi. Bu şekilde devam ediyor. Tekrar dönüp geldiğimiz zaman buradan geri dönüyor. Buradan geri dönüyor. Bu şekilde yaparak şurayı, şurada yakamızda şurada 11 tane kalacak. İkili trabzandan bitireceğiz. 11 tane kalacak. Ona dikkat edin. Burayı bu şekilde yapacağız. Arkadan döndürüp şunun gibi arka tarafından dikip döndüreceğiz. Kesme işlemi bitecek. Burada da dikerken dikkat edin. Buradaki arkadaki şu sayıyla şuradaki sayı aynı olsun. Şuradaki sayı aynı olsun. Ona dikkat edin. Şu şekilde koyup diktiğiniz zaman şurayı işaretlediyseniz o sayının üstüne getir. Bu şekilde bunu da yapalım. Hazırlayalım. Şimdi ceplerine ben sizin için hazırladım.
Burada tersini yapıyoruz. Cebine bunu bu renk ise bu renk cebini, kapağını da bu renk. Yani tersini yapıyoruz burada. Bu şekilde hazırlayacağız. Bunu da buraya dikeceğiz. Şu şekilde gelecek. Şimdi bunu kapağımızı verdiğim ölçülerde hazırlayın. Şu kenarını bırakacağız. Sık iğne gitmeyeceğiz. 3 dikilen, yani buraya diktiğimiz tarafa sık iğne gitmeyeceğiz. Bir tane şu yukarıdan dikiyorduk. Bir tane çekelim. Bu şekilde sık iğne gideceğiz. 3 tane. Şurada da bu şekilde şu orta tarafa yuvarlatacağız. Bir tane orta tarafa, her birinin içini de bir tane batarak dönüyoruz. İpi de içinde yürütüyoruz. Burada şu şekilde ve her birinin içerisine bir tane. Şöyle burayı, burasını şuraya kadar yap. Sık iğne ile döneceğiz. Bu böyle. Bunu da hazırladık. Bunun da kenarlarından sık iğne yapacağız. Bir tane çekelim. 3 tane şuralarına 2 tane, boşluklara 3 tane. Bunu da bu şekilde sık iğne yaparak şöyle buradan buraya kadar, buradan da buraya kadar yapacağız. Şu üst tarafını boş bırakacağız. Yani sık iğne yapmayacağız. 3 tarafını yapacağız. Bunda da 3 tarafını yapacağız. Şu şekilde gelecek şekilde bunu da tam buraya işaretleyeceğiz. Buradan da 1, 2, 3 tane bırakacağız. Böyle bu şekilde buraya dikeceğiz. Her ikisini de bu şekilde hazırlayalım, dikelim. Bunu da yakasını yaptıktan sonra dikelim. Kollarını ve kenarlarını gideceğiz. Onları yaptıktan sonra da tekrar onları anlatalım. Tekrar yapıp gelelim. Şu kenarlarına sık iğne yapacağız. Bütün her tarafını ama kendi renginden yapacağız. Yeşili yeşil renkten gideceğiz. Burada birbirine bağlayıp iğne ile içinden yürütün. Burada da yeşili yeşinden gittik. Buraya kadar geldim. Şimdi burayı buraya kadar ipimizle gideceğiz. Buraya sık iğne gideceğiz. Şu arkadan başladık. Buraya Her birinin tepesine birer tane, boşluklara bir tane, buraya bir tane. Şimdi buraya geçiyoruz. Buranın da şuraya bir tane, bir tane daha yapıyoruz. 2. Şuradaki boşluklara yapıyoruz. Birer tane. Şuraya iki tane. Buraya da iki tane. Bir tane. Her birinin içine bir tane. Bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Buraya kadar geliyoruz. Burada ipimizi birbirine bağlıyoruz. Buradan içinden iğne ile yürütelim. Yürüterek bitiriyoruz. Şimdi bunu bu şekilde yapalım. Bütün hepsinin kenarlarına sık iğne ile gidelim. Bunu da gidelim. Burayı da hepsini kendi renklerinden gidelim. Sonra tekrar bir araya gelelim. Hırkamızın ceplerini yapıp yerleştirdim. Düğmelerini diktim, hazırladım sizin için. Ben düğmelerini bu şekilde hazırladım, yaptım. Ben bu düğmeleri bu şekilde dikerek yaptım. Siz isterseniz daha farklı şekilde yapabilirsiniz. Tek renk alabilirsiniz. Ben içindeki renklerden ikişer tane alıp yan yana koyarak bu şekilde diktim. Siz de kendinize göre düğmelerinizi alıp dikebilirsiniz. Şimdi biz burada kollarımızı ve yakamızı yapacağız. Şimdi sizlere yakayı nasıl yapacağız onu göstereceğim. Buradan tek katlı olarak alacağız. İçinden alarak. Şimdi burada yakamızın iki tarafı farklı renkler olacak. Burası şu renkten olacak. Burayı da bu renkten gideceğiz. Şimdi buradan başlıyoruz. Bunun için bu rengimizi alıyoruz. Şöyle içinden alıyoruz. Şimdi bunun içinden alarak, tek katından alarak başlıyoruz. Çektim. Buraya sabitledim. Şuraya bir tane. Hemen yanındaki boşluğa iki tane ikili trabzan. Burada bir tane çekiyoruz. Buradan bir tane atlıyoruz. İkincisinin içine iki tane ikili trabzan. Hemen yanına bir tane tekli trabzan. Buradan bir tane çekiyoruz. Bir tane buradan atlıyoruz. Yanındakine boşluğun içerisine iki tane ikili trabzan. Hemen onun yanındakine tekli trabzan.
Bir tane çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. Hemen yanındaki boşluğa ikili trabzan. Aynı boşluğa ikili trabzan. Onun yanındaki boşluğa tek. Bir tane boşluğa iki tane, birine tek olarak ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir tane çekiyoruz. Bir tane atlıyoruz. Hemen onun yanındakinin içine aynı boşluğa ikili trabzan, iki tane oldu. Onun yanındakine de bir tane ikili trabzan. Şimdi bunu bu şekilde yaparak şu arkanın tam ortasını bulacaksınız. Şu ortaya kadar yapıp tekrar gelelim. Buradan tam arka ortaya kadar yaptık. Burada ipimizi değiştiriyoruz. İp değişikliği yapıyoruz. Şimdi yakamızın yarısını bu rengimizden devam edeceğiz. İpimizi bağladık. Bunlar da bağladığımız ipleri de tığla yürütelim içinden. Şimdi bu ipimizi burada bırakıyoruz. Devam ediyoruz. Bir tane çektik. Şu işaretimizi de çıkardık. Buradan bir tane atlıyoruz. Tekrar tek kanadının içinden iki tane ikili trabzan, yanındakine tekli trabzan, bir tane çektik. Bir tane atlıyoruz. Hemen onun yanındakine ikili trabzan, yanındakine tekli trabzan. Yani bu şekilde. Şimdi bunu da şu uca kadar gelip tekrar bir araya gelelim. Sona kadar geldik. Burada 3 tane çektik. Arkayı dönüyoruz. İp aldık. Üçlü trabzan yapıyoruz. 2 tane aldık.
Üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bunu şuraya kadar yapıp tekrar gelelim. Şimdi buraya kadar, arka ortasına kadar geldik. Burada bir tane, şuraya bir tane üçlü trabzan yapıyoruz. Bunu burada bırakıyoruz ipimizi. Diğer ipimizi aldık. Şurada bir tane şöyle sağlamlaştırıp tekrar devam ediyoruz. Bir tane bu şekilde. Arkaya dönüp geldiğimiz zaman buraya yine pembe gelecek. Buraya da mor rengimiz gelecek. Şimdi bunu bu şekilde yaparak arkayı döndürüyoruz. Bu şekilde yaparak. Şimdi biz burada ikili trabzanı baz alıyoruz. Burada ikili trabzandan en sonu ikili trabzan gelecek şekilde ikili trabzandan 4 tane, bir tane yaptık. 4 tane olacak. Dördüncü sıra ikili trabzandan bitecek şekilde yapalım. Bir tane ikili trabzan, bir tane üçlü trabzan olarak sırayı takip edip en sonunda dördüncü sırası şey olacak. 4 tane bundan olacak ikili trabzan yapalım. Bir de kolumuzu da nasıl yapacağız onu da size göstereyim. Aynı anda kolumuzu da yapalım. Kolumuzun altına ipimizi aldık, sağlamlaştırdık. İki tane çektik. İkili trabzan. Buraya bir tane çekiyoruz. Bu iplerimizi iğne ile yürütelim. İkili trabzan. Tekrar bir tane alıyoruz.
İkili trabzan. Bu şekilde kenarına gelip şuraya bir tane zincir çekip sabitliyoruz. İki zincirden bir üste çıkıyoruz. Burayı dönerek buradaki gibi yine burada ikili trabzanı alıyoruz. Buradan ikili trabzanı sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ikili trabzan oluncaya kadar devam ediyoruz. Sonra tekrar bunları yapalım, bir araya gelelim. Kazağımızın yakasını yapıp bitirdik. Buradan 4 tane ikili trabzandan itibaren yapalım demiştik. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Burada şimdi buradan ipimizi keseceğiz. Şimdi ipimizi, yakamızı yaptık, bitirdik. Burada 3 tane, 4 tane ikili trabzan olandan itibaren sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane yaptık. Buradan ipimizi keselim. Şuradan itibaren başlıyoruz. Sık iğne yapacağız. Biraz fazla bırakalım. İpleri de iğne ile aradan yürüterek kaybedelim. Her birinin içine bir tane yapıyoruz. Boşluğa bir tane, tekrar birer tane yapıyoruz. Bir tane de boşluğun içine. Bu şekilde bunun sona kadar gelelim. Buradan da ipimizi kesip biraz fazla bırakıp iğne ile yürütelim. Burayı böyle gidelim. Buradaki bu rengi de buradan gitmeyelim. Buradan değil. Buradan başlayacağız bunu da. Düz yüzünden başlayacağız. Buradan başlayacağız. Burayı keseceğiz. Şuradan bu ipimizi keselim. Şuradan başlayalım. Bunu da orada şuradan sık iğne, iki tane sık iğne, buraya 3 tane sık iğne, 2 tane sık iğne, buraya 3 tane, şuraya 2 tane, 3 tane. Şu ipi de iğne ile arasından yürütelim. 1, 2, şu dönünce bir tane içine, bir tane tekrar Bir yandaki boşluğun içerisine, tekrar bir yandaki boşluğun içerisine, bu şekilde şöyle, bu şekilde sona kadar, şuraya kadar, bu şekilde sona kadar gelelim. Burada iplerimizi bağlayıp iğneyle içinden yürütelim, kaybedelim. Bu iplerimizin hepsini iğneyle yürüteceğiz. Şimdi burada kolumuzu da yapıp bitirdik. Son aşama olarak burada da her birinin içine sık iğne. Her boşluğa bir tane batarak sona kadar gelelim. Şimdi bu işlemleri de yapalım. Tekrar bir araya gelelim. Yakanın, kolların kenarlarına sık iğne gittik. Hırkamızı bitirdik. Bütün işlemlerimiz bitti. Bir videonun da yine sonuna geldik. Videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, küçük de olsa bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.